Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok tutulan bir oyunun tanımını yapacağım. Bugün size tanımını yapacağım oyun... Tanımını yapacağım oyunu şimdi göreceksiniz. Swamp Attack. Hilesinin tanımını yapacağım. Swamp Attack hile. Nasıl oluyormuş? Ekran görüntüsünü almadım çünkü ekran görüntüsünde konuşamıyorum. Ama Minecraft videosu falan çekersem kesinlikle alırım. Günlük ödülümüzü alalım. Zaten var. Oyna diyelim. Ee, ikinci bölüm yedinci level'dayım ama gördüğünüz üzere iksir, tava, para, şey falan, shop. Gördüğünüz üzere tüm silahları aldım. Son silahla roket atarımı donandım. Savunmalarımın hepsi maksimum. Patlayıcılar bu azalmış. Aldım, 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 aldım. Savunma donanıldı. Biz hızlıca bir saldırı yapalım. Hemen geberiyorlar zaten. Evet. Yükleniyor. Hadi bakalım. Geberin. Ben bunu alıyorum. Ve hop. Salla. Oy, oy yeah. Boş yere sallayın, çok eğlenceli oluyor. Harbi eğlenceli oluyor. Böyle aynen. Woohoo! Sallayın boş yere. Olamaz, bitti. Boş yere atom bombası atalım. Woohoo! Dondurucuyu niye ben kullandım? At. Bunu at. Ara at. Boş yere. Hop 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 hop. Her birini bombalayın. Zaten komşu Recep'le bizim ayı onları hallediyor. Ama ben yine de ekstradan hallolmalarını istiyorum. Evet, hu hu, roket atar atın ve geberin. Evet, bugün arkadaşlar bugün size e, Swamp Attack oyununun hilesini gösterdim. Nasıl hilesinin olunduğunu. Evet, bu hilelerde ve tablette bana destek olan arkadaşlarım Bay Gamer ve Eren'in kanalına ve kendi kanalıma abone olmayı unutmayın. Alt linkten onlara ve önceden attığım Smash Hit'in hile videosunun ismine ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.